Karşılaşmayı izleyenler arasında izliyorsunuz. Başbakan Mesut Yılmaz da yer alıyor. Ali Sami Yen stadında gerçekten müthiş bir atmosfer var. Ali Sami Yen stadında tüyler ürperten bir tablo sevgili seyirciler. Gerçekten muhteşem bir atmosfer var. Çok iyi başladı milli takımımız Avrupa Şampiyonası elemelerinde grup maçlarına. Müthiş maçlar oynadı. Kuzey İrlanda'yı üç sıfır mağlup etti. Ardından bir futbol devi Almanya'yı bir sıfırla geçti. Ve şimdi belki de gerçekten kilit maç geldi çattı.
Düşünüyorum. E, tabii bir değişik.
Diyelim ki doksan dakikanın bitiş düdüğü çaldığında, Vaclav Krondl o son düdüğü çaldığında Ali Sami Yen stadından başlayan bir sevgiseli yine sokaklara taşsın. Yine ülkemiz bir büyük sevinç yaşasın futbolda. Ama onu hemen iletmek istiyorum. Milli takımımız Dünya ve Avrupa Şampiyonası elemelerinde kazandığı yedi bir sıfırlık galibiyet sonrası oynadığı ilk maçı hep kaybetmiş. Bunun dışında milli takımımız yine bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana Avrupa Şampiyonası'nda grup eleme maçlarının hiçbir üçüncü karşılaşmasını kazanamamış ama bu maçın dokuzunda forma giymiş. Alpay izlediğiniz gibi biraz önce Paatelainen'in hemen arkasında. Köşe vuruşu Kotonen ve ne yazık ki gol geliyor. Paatelainen'den biraz önce bahsetmiştim sizlere ve Paatelainen adeta şok bir gol atıyor. Karşılaşmada beşinci dakika geride kalmıştı. altıncı dakikanın içindeydik. Beklenmedik bir gol geldi ve Finlandiyalılar seviniyor ama daha önce hep ilk gol sonrasında söylediğimiz bir şey vardı. Biz atmıştık o golleri. Aman demiştik, futbol doksan dakika. O doksan dakikalar sonrasında sevinen biz olmuştuk. Şimdi dileyelim ki doksan dakika bittiğinde yine sevinen biz olalım. Litmanen. Okan. Hakan boşa çıkardı kendini ona doğru. Geçecek mi? Geçiyor ama biraz arkaya. Ali Sami Yen stadında bu dakikalarda seyircinin yine büyük desteği var. Hakan. Hakan bu kez kurtardı. Hakan baktı kaleye, vurdu, az farkla dışarıda. Çok etkili bir isim Hakan. Oktay'la birlikte Mustafa Denizli'nin hemen önünde Paatelainen. Alpay geldi. Müdahalesi.
Alpay'la Paatelainen'i bugün sık sık bir arada göreceğiz. Litmanen arkada, çok önemli bir pozisyon. Litmanen. Hadi Rüştü. Bravo Rüştü. Litmanen çok önemli bir golcüydü. Ama Rüştü de özellikle Almanya maçında çok pozisyonlarda hayır demişti. Finlandiya özellikle ceza sahası içinde işte o boşluklardan birisi yerde, penaltı mı?
Penaltı.
Hayır diyor. Oyna diyor Vaclav Krondl. İnanılmaz. Biz heyecanımızı şimdi bastıralım, bir kez daha izleyelim. Ama bize göre bu hareketin Litmanen sakat, Katonen görmüştü sarı kart. Şimdi de Tayfur sarı kart görüyor. Litmanen'in bir sakatlığı vardı. Yeni düzeldi. Finlandiya karşısında bir sarı kart da Abdullah'a çıktı. Bu pozisyon bir...
Finlandiyalılar her düşüşte, her faulde yerde e, yatıyorlar. Zamana karşı oynuyorlar.
bu dakikalarda çok önemli. Özellikle ilk yarının sonlarında bir gol bulabilsek ikinci yarıya çok daha iyi başlayacağız. İşte onlardan birisi Hakan, ama sonrasında kaçırıyoruz. O Oktay tamamladı ama olmadı. Top filelerle buluşmadı. Bakın bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Son anda uzandı Niemi. Köşe vuruşunu düdüğünü çaldı, ilk kırk beş dakikanın sonucunu belirledi. İlk kırk beş dakikayı Finlandiya bir sıfır kazandı ki ikinci kırk beş dakikada milli takımımız önce beraberliği sonra da galibiyeti yakalasın. Paatelainen'in golü Finlandiya'yı bir sıfır öne geçirdi. İlk kırk beş dakikayı Finlandiya bir sıfır önde tamamladı. yirmi üç yaşında P S V Eindhoven'da forma giyiyor. Vaclav Krondl düdüğünü çaldı, ikinci yarı başladı. Hami Ateş'in hazırlığında. Hami çok sert vurdu abi. Hakan'a doğru. Şimdi Sergen. Sergen ceza sahası içinde. Yerde penaltı olması lazım. Hayır diyor Vaclav Krondl. Litmanen. Bir tehlikeli pozisyon gelişiyor Finlandiya adına. Şunu savuşturmamız lazım. Arkada Johansson, inanılmaz. İnanılmaz. Johansson topu filelerle buluşturdu. Ne yazık ki milli takımımızın gol aradığı dakikalarda ikinci golü geliyor Finlandiya'nın ama öyle kritik bir pozisyon öncesinde vardı ki o pozisyonda Sergen yine yerdeydi. Vaclav Krondl o pozisyonda devam dedi. Az adamla yakalandık ve Johansson takımını iki sıfır öne geçirdi. Ama asıl önemlisi bu pozisyonun hemen öncesinde Sergen'e yapılan hareket. Çok kritik bir pozisyon. Bu pozisyon Vaclav Krondl'a göre devamı gerektiriyor. Abdullah, Hami çok sert vurdu. Ama top bakın öyle sert vurdu ki Hami.
İşte bu pozisyon, bu pozisyon çok konuşulacak. Önce Sergen'in ayağına müdahale, sonrasında topa yapılan hareketin hiçbir önemi yok. Sergen gene geliyor. Sergen. Oktay vardı yanında Sergen. Kaleciyle karşı karşıya olmuyor. İnanılmaz sevgili seyirciler. Bu şans değil de nedir artık? Takımımızı işaret etti. Şimdi Oktay yerde. Yine devam Vaclav Krondl'dan. Omuz omuza mücadele olarak nitelendirdi az önceki pozisyonu. İşte bir kez daha izliyoruz. Bu pozisyon.
İnanılır gibi değil bugün. Biraz önce de söyledim. Çok kötü maç yönetiyor diye.
Sergen'in pası. Hakan buluştu topla. Oktay vuruşunu ve olmuyor. Gol diye ayağa kalkmak istediğimiz dakika. Bir an için nefesimizi tuttuk. Top filelerdeydi ama istediğimiz açıdan değil. Sergen'in pası. Hakan söktü. Oktay'ın önüne bıraktı. Oktay vurdu. Top. Hakan ortaladı. Seken top. Mert kovaladı. Hami'ye geldi. Hami. Hami. Öyle bir vurdu. Şandel aşırtma bir vuruş. Biz bu. Hami geldi. Füze gibi bir vuruş ama o top da yanalarda. Hami. Hami uzaktan yine çok sert bir vuruş. Tam köşede Niemi. İşte Hami. Hami'nin ortası. Hakan yerde. Sergen dönüp vurma şansı aradı, bulamadı. Şimdi gerilerden Ogün çok sert vuruyor. Müthiş bir gol. Bu golü çok bekledik sevgili seyirciler. Bu golü çok bekledik ve müthiş bir gol attı Ogün. Bravo Ogün. Şimdi umutlanıyoruz. Şimdi Ali Sami Yen Stadı'nda herkes ayağa kalkıyor yeniden iki bir. İlk yarıda böylesi şutları hiç denememiştik. İşte bakın Ogün müthiş vuruyor. Öyle müthiş vuruyor ki önce direğe sonra da filelerle buluşuyor top. Şimdi de Hakan söktü topu. Şimdi Hakan söktü. Önemli bir pozisyon. Ceza sahası içinde Hakan geriye çıkardı, vuramadı Talmi. Hami sokuluyor. Hami şut pozisyonu aradı. Bu sefer kötü vurdu. Abdullah. Ceza sahası içine doğru orta. Kafa vuruşu asfaltta dışarıda. İnanılmaz pozisyonlar yakalıyoruz. Hami. Hami'den orta. Ah Hami. Herkes büyük bir heyecan içinde milli takımımızda. Oyuncumuz Hami de sokuluyor. Uzaktan vurmayı denedi Hami. Son üç vuruşunda dilediğini düşündüğünü yapamadı. Geride Fatih var, Ogün var. Kullanıldı atış. Kafayla uzaklaştıran Hepya. Abdullah çok sert vurdu, defanstan döndü. Ve Okan'ı çıkartıp Hami ve Mert'i alarak başlamıştı. Hasan Şaş oyun alanı kenarında. Hami. Hami'nin pasında Oktay. Oktay. Onun vuruşu Reymi.
İçeri doğru ortası, Hakan yükseldi. Hakan indirdi topu. Ogün döndü, vurdu. Son anda çıkardı Niemi. Kaleye baktı, hemen yanında Abdullah var. Hami topun başına geldi. Vurdu Hami, döndü. Sonrasında işte bu pozisyonu da kaçırıyoruz. Artık saniyeler kaldı ve iki bir Finlandiya önde. Bir gol pozisyonu daha Finlandiya adına. Litmanen.
Büyük enerji e, sarf etti çocuklarımız gol atmak için. Golü de bulduk. İkinci gol için çok saldırdılar. Çok oyuncuyla Finlandiya kalesinin önüne gittik. İşte böyle kontratoplarda bire bir, ikiye bir kaldığımız pozisyonlarda golleri yedik. İşte bu üçüncü golümüz de böyle oldu.
Ancak ne olursa olsun maçın bitiş düdüğü çalıyor ve Finlandiya üç bir milli takımımızı mağlup ediyor.